A bir gerçel sayı olmak üzere bize kök x ve mutlak değer x eksi a'nın grafikleri verilmiş. Sarı boyalı bir bölge görüyoruz. Bu bölgenin alanını bulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Mutlak değer fonksiyonunun en küçük değeri alabilmesi için mutlak değerin içinin sıfır olması gerekiyor. İçeriği sıfır yapan değer x eşittir a değeri. O halde mutlak değer fonksiyonu için en altta olan nokta a noktasıdır. Bir de y eksenini kestiği noktayı bulalım. Bunun için x'e sıfır koyuyoruz. Y a geliyor. Yani buradaki ordinatımız a. Şimdi mutlak değer için şöyle bir lazerle çizelim. Bu çizgi yani x eşittir a doğrusu bizim için simetri ekseni. O halde burada burası ve burası birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Bu ne anlama gelecek bizim için biliyor musunuz? Şöyle aşağı doğru kırmızıyla indirdim. Sol taraf A ise simetrik olduğu için sağ tarafta A, yani burası iki A. Şimdi şurada bir noktamız var. Bu noktamızın apsisi iki A, ordinatı A oldu ve bu nokta y eşittir kök x'in üzerinde, yani denklemini sağlamalı. Yerine koyup hesaplayalım. A eşittir kök iki A buluyoruz. Her iki tarafın karesini aldık. A kare eşittir iki A. Burada A sıfır olabilir ya da sıfır değilse A'lar sadeleşir. A iki olabilir. E güzel. A'nın sıfır olamayacağını görüyoruz. Çünkü A pozitif tarafta bir değer. O zaman sıfırı çizelim. A iki. Hemen geldik. A iki. Burada iki var. Burada dört var. Burada da iki var. Şimdi arkadaşlar bizim verilen A noktasını da bulmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl bulacağız? Yine elimizdeki mutlak değer ve kareköklü olan fonksiyonun kesişim noktasından bahsediyoruz. O zaman alalım bunları birbirine eşitleyelim. X eksi a'nın mutlak değeri eşittir kök x. Kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alacağız. Çift kuvvet olduğu için mutlak değeri de etkisiz kılmış olacağız. X kare eksi a değeri iki idi, bunu iki ile düzeltelim. Eksi dört x artı dört eşittir x. Yani x kare eksi beş x artı dördümüz sıfır. X'e x diye ayırırsak eksi dört eksi bir buluruz. Yani x eşittir dört ve x eşittir bir. Arkadaşlar biz zaten apsisi dört olan noktadaki kesişimi bulmuştuk. O halde diğer noktamızda da apsisimiz birmiş. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye istenen bölgenin alanını bulmak kaldı. Ama şunları da bir yazalım. A noktasının ordinatını bulmak için istediğimiz fonksiyonda yerine koyabiliriz. Burası bir geliyor. B noktası mutlak değerli fonksiyonun üzerinde ve ordinatı bir. Bunu alıp bire eşitlediğimizde ya bir ya da üç geliyor. O halde şurası da üç olacak. Böyle belirlemiş olalım tamamını. Şimdi Buradaki alanı nasıl bulacağız? Önemli olan kısım bu. Bizim sarı bölgemiz kareköklü, yani şu maviyle çizdim. Bunun altında. Ve ayrıca kırmızıyla çiziyorum. Bunun da üstünde kalıyor. Bu kırmızıyla çizdiğim çizgiyi uzatacak olsaydım bu bir doğru olurdu ve ordinatı hep bir olduğu için denklemi y eşittir bir olurdu. O zaman şöyle bir yorumda bulunabilirim. Ben bu bölgeyi alıp apsisi bir olan noktadan apsisi dört olan noktaya kadar gidiyor ve üstte mavi altta kırmızı var. O yüzden kök x'ten biri çıkartıp integrali hesaplamam lazım dersem tam olarak sarı bölgeyi hesaplamam. Nereye hesaplamış olurum? Şu an lazerle çizdim ve içinde doldurdum. Bu bölgeyi de fazladan buraya katmış oluyorum. O zaman bu üçgenin alanını çıkartmam gerekiyor. Hemen bunun alanını bir hızlıca hesaplayayım. Tabanda birim var. Yüksekliğim bir oluyor. bir çarpı bir bölü ikiden alanı bir bölü iki. Yani kök x'ten biri çıkartıp birden dörde kadar integral dediğimde şöyle siyahla işaretliyorum. İki parçanın alanını bulmuş oluyorum. Ve eksi bir bölü iki dediğimde de sağ taraftaki istemediğim parçadan kurtulmuş oluyorum. Yani elimde sadece sarı boyalı bölgenin alanı kalmış oluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Artık gerisi hesaplama işi. İntegrali bulmamız lazım. Kök x ifadesi x üzeri bir bölü ikidir. Üstünü bir arttırıp böldüğümüz zaman x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki, bu da çarpı iki bölü üç yapıyor demek olur. Eksi birin integrali x. Burada sınırlarımız birden dörde kadar. Eksi bir bölü iki. Benim istediğim şey bu. dört koydum. iki bölü üç çarpı. Buradaki bölü iki biliyorsunuz karekök demek oluyordu. Bunu kök dört diye yazalım. Üstünde üç var. Eksi dört. Eksi diyeceğim, bir de bir koymam lazım. iki bölü üç çarpı karekök birin küpü eksi bir diyelim. Sonra da eksi bir bölü ikimiz vardı. Şimdi karekök dört iki. Küpünü aldığımızda sekiz çarptık. on altı bölü üç. Yanında eksi dördüm var. Burada da birin kökü ve küpü yine bir veriyor zaten. İçerisi eksi bir bölü üç. Önündeki eksiyle beraber artı bir bölü üç oldu. Eksi yanında da bir bölü iki. Burada da arkadaşlar paydayı eşitleyip toplama çıkarmaları yaptığımızda ben artık sonucu yazayım. İş çok karışıyor burada. Yerim azaldı. Cevabımız yedi bölü altı yani E seçeneği olarak gelmiş oluyor.